Demokrasi ve Şehitler mitinginin kalbi İstanbul'da ama diğer seksen ilde de aynı birlik ve beraberlik manzarası söz konusuydu. seksen bir ilde yetmiş dokuz milyon meydanlardaydı. İşte o illerden bazılarından görüntüler.
Demokrasi ve Şehitler mitingi sadece İstanbul değil, seksen bir ilin tamamında düzenlendi. İşte başkent Ankara'nın on beş Temmuz Kızılay Demokrasi Meydanı. Türk bayrağını eline alan yediden yetmişe her görüşten, her yaştan vatandaş Kızılay'a akın etti. Ankaralılar İstanbul'daki mitingi dev ekranlardan takip etti. İzmir'de de on binlerce kişi aynı birlik ruhuyla Konak Meydanı'nda toplandı.
Olduğunu görmenin kahrıyla uyandılar.
Geç saatlere kadar bekleyen kalabalık dev ekranlardan İstanbul'u izledi.
Aynı gece Türkiye'nin yerli
Bursalılar da meydanlardaydı. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı gelincik tarlasına dönüştü. Sadece büyük şehirler değil, Türkiye'nin seksen bir ilinde de benzer görüntüler vardı.